Bugün yeni bir gün. Bu evden kurtuluyorum. Kurtuluyorum. Şimdi gideceğim. Otobüs tutturmuştum ben. on altın küçesi yani otobüs beş altın normal dolmuşlar yani bir on demire. Ama ben özel tutturmadım tabii ki de. Yani buraya gelmiş, yolu buradaymış adamın. Ben de dur dedim, durdu. Şuna ben verem şeyini. İşte abi atıyorum buradan kapının önünden. Alırsın sen onu. Almışsındır. Ee, ben binem otobüse. Şuradan dimdirek gideceksin abi. Hadi git. Ben de şunu yiyeyim. Şunu da atalım. Attık. Yola devam ki. Artık bu kılıcı da atsam mı ne yapacağım? Attım ya. Ben kılıç neyse onu sonra alırım. Yenisini yaptıracağım oraya gittiğimde. Oradan yenisini yolda bir ağaç kırarım. Yenisini yaparım ya da yapmam. Bilmiyorum. Dimdirek git. Ah, gidiyoruz mis gibi. Yola başladık. Geldik. Bura mıydı lan? Geldik geldik. Tamam, durabilirsin abi. Ben iniyorum. Hadi sen de gidebilirsin. Görüşürüz hadi. Bay bay. <laughs> Gitti. Artık burada yaşayacağım. Of, köye yeni taşındım. Köy değil lan bu, şehir. Ya, sonunda şehre taşındım. Başardım. Bu şehre taşınma taşındım. Yani. Sen kimsin? Emlakçı. Emlakçıyı da buldum, çok iyi oldu. Emlakçıyı da buldum, çok iyi oldu. Neden tekrarladım ben de bilmiyorum. Neyse. Şu eve bakalım bir ya. Kim varmış? Komşular. Buraya taşınacağım ya, komşularıma verebilir. Zenginin evi. Ben fakirim. Tık tık tık. Tık tık tık. Alo.
Ne var lan? Ne var?
Ya kardeşim. Ben buraya taşındım da. O yüzden selam vermek istedim.
Aleykümselam. Hadi yürü git.
Tamam ya, ne kızıyorsun? Allah Allah. Of, o da beni nasıl tersledi adam. Buraya nereye bakan bir. Gezem yani. Sen nesin?
Dükkan çalışanı mı? Bu ne? Pişmiş tavuk on altın. Elma yirmi demir. Biftek on altın. Ekmek on altın. Çorba elli altın. Bıçak beş elmas. Bıçak niye bu kadar pahalı ya? beş elmas elli altın demek tanesi. Bir elmasın tanesi elli altın. O zaman bakayım. Oo bayağı ya. iki yüz elli mi ne? Bu ne? Bakalım buralarda iş var mı? Akşam da olmuş ha. Ne ara akşam oldu? Yatacak bir yer var mı? Bakın.
Şşt, çocuk, şşt, çocuk lan.
Kim diyor? Hı. Ne var emlakçı abi?
Sana bir yer ayarlayayım mı bir günlüğüne?
Tamam olur. Hadi.
Şu üst katta gidersen orada bir oda var. Oraya gidersen görürsün zaten.
Üst kat derken bu üst kat mı?
Yok yok, o taraf değil. Öbür taraf. İki odayı da tek görürsün sen, ararsan bulursun.
Tamam ya. Bakın bura mı? Aha. Evet o da üst kat.
Ben zaten benim evim var. Sen burada kalabilirsin bir günlüğüne. Fakirsin ya hani.
Neyse yatan bari. Piş. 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 Tamam. Uyandım. Bu ne lan? Hiçbir şeymiş. Televizyonda varmış, adam zengin. Adam zengin. Oo zengin bey, günaydın günaydın. Nereye? İşe mi?
Evet evet işe. Sana bir iş verebilirim aslında, sen fakir misin? İşin yoktur senin de.
Evet, nereden bildin?
Çünkü fakirsin yani.
Ne işi vereceğim?
Şu arkamdaki villa gibi bir evi görüyor musun?
Bakayım. Şu ev mi?
He o. Ona gidip o da kıracaksın. Kazma veririm sana, dur.
E ver. Heh, tamam veriyormuş. Lan dışarıdan bekleyeceğim ben böyle. Allah Allah. Allah. Dışarıdan bekleyeceğim. Hadi ne uzun sürdü. Büyük büyük ev mi var senin arkadaş? Bakayım hele. Oo ev büyükmüş arkadaş. Bakayım hele az. Arkadaş çıkacağım artık, getir. Bu şey şey topladım. Aslında o zengin de oradayken ben evine mi girsem onu? Size çaktırmaz ya, zengin zaten akşama kadar orada kalacak. Zengin. Çaktırmadan.
Kapıyı kapatalım. Eve bak, eve. Eve bak. Ses yapmadan girelim. Ben niye sessiz konuşuyorum ki? E, zengin ta evinde biz. Bu zengin, zengin de bir tık da enayi mi ne? O kadar zenginsin, insan bir kamera koyar eve. Ağzımızı kapatak da belki koyarım. Benim hele burada bir şey var mı? Adam beni sürekli bir şey iz... Beni köşelerden köşelerden izlediğini gördüm. Buralarda bir şey olması lazım. Zenginin odası. Hmm. Gizli yerin burada mı zengin? Oh. Bulamadım ama. Neyse zengin gelmeden. Zengin geliyor mu bakalım? Bakalım geliyor mu? Nerede lan bu? Ah! Bağırdığımı duymadı inşallah. Zengin Aa, evde değilmiş. Zengin zengin. Oo, elinde elmas var.
Ne var?
Sana bir steak şey getirdim. Bana tam tamına yirmi bir tane şey vereceksin. Altın. Çünkü demir parmaklık fazladan yani. Ben nereye gidiyorsun? Getirsene. Nereye gidiyor bu? Allah Allah, anlamadım nereye gittiğini. Zengin. Eee tamam, altınları alıyor. Ne yapıyorsun? İyi sen. Tamam, zengini bekleyelim o zaman. Allah Allah zengin. Birazdan da şehri gezmeye gidelim. Oo, acıktım, çabuk getir. İşte zengin, paramı ver. yirmi bir tane bu. yirmi bu. Neyse ya, boş ver boş ver. Pişmiş tavuk on altın. Bende yirmi var. Neyse. Biftek on altın. Biftek on altın mı? Tanesi mi? Evet. Tanesi mi? Tanesi on altın mı? Çorba elli altın. Oha. Pişmiş tavuk on altın. Ben, ben iki tane tavuk alacağım. Sandığın yanında bir tarafına bırakıyorum. Şu kadar iki tane alak da.
Bu ne oğlum ya? Bu şehir de çok pahalı ya. Mesela yirmi altına iki tane büftek aldım. Neyse, iyi geceler zengin. İyi geceler. Tamam. Anlamadım. Sadece baktım ya. Bu adam bir agresif çıktı ya. Bir de biraz sessiz olmaya başladı sanki. Dışarıda da yağmur yağıyor. Az önce yıldırım çarptı gözümün önünde. Yatam artık. Yarın da neyse. Yarın da şehre ineceğim. Şehri gezeceğim. Oh ne güzel gün oldu. Ben şehre gidem. Böyle gidiyorum. Şu zengine bakalım. Zengin bugün e, geç geleceğim buraya. Geç çalışacağım. O yüzden şehre ineceğim. Şehri bir gezeceğim. Yeni geldim ya. Bugünlerde bir sessizleşti adam ya. Sadece kafa sallıyor. Tam bayan. Ben de yarım bayan istiyordum. Bu ne lan? Oo araba. Lan binme. Binme, adamın arabasına bindim yanlışlıkla. Kimin lan bu yolun ortasına bırakmış? Pres. Acıktım ya. Şehirde biraz uzakta yani. Sıkıntı çıkacak. Lan görüş açım yetmiyor binaya. Şehir çok büyük diye. Şehir çok büyük diye. Hiçbir şey yapamıyorum. Bu ne? Bina da ne güzelmiş. Giren bakalım. Oo. Oo. Kimse bakıyor mu? Doğru. Lan zengin burada. Acaba ofise mi gidiyor? Lan saklan şuraya, saklan. Saklan. Şuradan çık çık, camdan çık çık. Zengin orada. Kaç kaç kaç. Zengin beni görmesin. Bunun burada ne işi var? Merhaba merhaba. Ne oldu ya?
Blokları versen lan.
Ne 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 bloğu ya? Bende blok yok.
Yalancı, gördüm seni.
Ne, oğlum sen niye birden konuşmaya başladın? Neyse.
Gördüm seni. Ver o blokları.
Vermezsem ne yap? Ee, vereceğim ya, şaka yaptım. Vereceğim, vereceğim. Vereceğim. Vallahi vereceğim. Ver, vereceğim. Lan nereye gitti? Al al veriyorum.
Veriyorum al. Atılması biraz uzun sürüyor. Attım.
Gördüm. Ver onu.
Gördün mü? Tamam tamam atıyor. Senin burada ne işin var? Niçin buraya geldin? Cevap da vermiyor arkadaş. Bu nasıl adam? Neyse. Ben burada başka bir iş bulabilirim. Bu zengin bir yer beni kazıklıyor. Çünkü herhalde bu şehir acayip zengin bir şehir olduğu için bana onlar yere etmiyor. Bu ne lan? A T M. Param da yok ki A T M'ye koyacak param mı olsun? Bu bloktan bir stek götürelim. Yani sabahtan beri konuş konuş bitmedi. Allah! O zengin bir uğramış herhalde, binaya bakıyor. Nereye gidiyor bu? Git git, ben bir şey yapmıyorum, ben çalışıyorum. Ne yapıyor lan bu? Vallahi anlamadım. Niye oraya gitti de geri döndü? Hiçbir bok anladıysam Arap olayım ya. Böyle iş mi olur? Tam bana tam tamına kırk beş tane verecek. Nerede lan? Zengin, ne yapıyorsun lan sen orada? İşte zengin. Bitti bitti. Bir ses de çıkarmıyor. Al al. Başın bir şey. İlk geldiğimde bir, bir Allah konuşuyor da şimdi konuşmuyor. Elmas mı? Bu, bugün elmas mı alıyorum? Elmasın tanesi elli altın demek. Oo, tam tamı bana yüz altın verdi demek ki. Yani bunu istediğim gibi kullanabilirim. Ee, ben iki büftek kalmayacağım. Ya bu paranın artanı vermeyecek değil mi ben? Biliyorum. Şuradan paranın artanı alacağım. Lan korktum lan. Ne yapıyorsun lan sen burada? Tövbe estağfurullah. <laughs> Ya sabır ya. Biftek on altı şey on altı. beş tane biftek alacağım. Bir tane buraya bırakayım, bir tane. beş tane biftek yeter ya bana. Yok fazladan mı alsam neyse. Hiç gerek yok abi, boş ver. Şu zengin falan görür şimdi beni. Bu zengin az çakal dedi. Şehre kadar beni takip etmiş hıyar. Heh. Demedim demedim yok şey. beş tane aldım lan. Öbürü azalmış, onu da iki tane almıştım hatırlıyorsan, yirmi altın verip. Yani. Ben de evime gidip yatsam mı ya? Bugünlük bu kadar yeter.
Uyuma efektini yapamıyorum. Kabul edin.